Günaydın. Dün çok sevdiğim film serilerinden biri olan Jurassic World'ün yeni filmi Rebirth'ı izledim. Jurassic World serisinin diğer filmlerinden farklı olarak birçok kişinin sevdiği o Jurassic Park'a benzerliğiyle gönülleri fethettiğini söyleyebilirim. En azından benim için oldukça başarılı bir filmdi. Ancak film bittiğinde şüphesiz izleyen herkesin en az bir kere düşündüğü bir soru aklıma geldi. Lan o T-Rex nasıl yüzdü öyle ya? Evet evet yanlış duymadınız. Filmdeki sahne ile daha da dikkatleri üzerine çeken bu konu bilim insanlarının da uzun zamandır araştırdığı gerçek bir soru aslında. TardiScope kanalından Uyan da Anlatayım programından selamlar. Ben Akın. Hafta içi her sabah saat sekizde olduğu gibi yine birlikteyiz. Bu kez tarih öncesinin en ünlü dinozoru olan Tyrannosaurus Rex'in bilinmeyen yüzme yeteneğini konuşacağız. Jurassic Park romanını okuyanlar belki hatırlayacaktır. Romanda Lex ve Tim'e bakan kurgusal paleontolog Alan Grant uyuyakalan bir Tyrannosaurus Rex'in yanından gizlice uzaklaşmak için gölün karşısına geçmeye çalışır. T-Rex dünyanın en büyük timsahı gibi onları takip eder ardından. Bu sahneyi Spielberg ilk filmde hayata geçirmek istemişti. Ancak işte dönemin teknolojisi bunun için yetersiz olduğundan dolayı bu sekans çekilememişti. Yeni Jurassic World filminde ise adeta romana bir göz kırpılıyor ve sahne günümüz teknolojisiyle beyaz perdede yer buluyor. Buldu bulmasını ama ilk başta sorduğumuz gibi gerçekten de T-Rex böyle yüzebilir miydi? Uzun bir süre boyunca paleontologlar büyük etçil dinozorların suya girip yüzemediğini düşündüler. Ancak son yıllarda yapılan keşifler durumun hiç de böyle olmadığını gösterdi. Öyle ki bu keşifler arasında en önde geleni şüphesiz Spinosaurus. Özellikle yirmi dokuz Nisan iki bin yirmide keşfedilen omur kemiklerinin morfometrik ölçümleriyle yeniden şekillenen morfolojisi bize Jurassic Park üçte karşımıza çıkan bu dinozorun aslında çok daha farklı bir görünümde olduğunu gösterdi. İnce kuyruğu gitmiş, yerine uzun dümeni andıran geniş kalın bir kuyruk eklenmişti. Gövde ise arkadaki tüm bu ağırlığı dengeleyebilecek şekilde yeniden bilimsel olarak kurgulanmıştı. Tüm bu çalışmaların ardından iki bin yirmi senesinde tarihin ilk sucul dinozoru ile karşılaşmıştık. Tamam da sucul dinozorlar zaten var dediğinizi duyar gibiyim. Ancak belgesellerde ya da filmlerde gördüğünüz Ichthyosaurus ve Plesiosaurus gibi suda yaşayabilen türler deniz sürüngenleridir. Dinozor değildir der efendim. Hatta bu konuyla alakalı Yaşayan Dinozor adında Pedram Türkoğlu'nun çok ama çok güzel bir kitabı var. Hem bu konuyu hem de dinozorları içeren birbirinden farklı konu başlıkları sizi bekliyor. Okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Hemen Pedram'ı yeniden burada bizlerin köşe başına yerleştirelim. Evet. Tekrardan dönelim T-Rex'e. Ama dur dur. Dönmeden yüzyılın geyiğini de devam ettirelim. T-Rex mi döver, Spino mu? Yorumlarda buluşalım. T-Rex, theropod adı verilen bir dinozor grubundaki iki ayak üzerinde yürüyebilen, genellikle etçil olan dinozorlardan biri. Bugün yaşayan kuşlar da teropodların torunları aslında. Bilim insanları dünya genelindeki fosil alanlarında bulunan yüzme izleri sayesinde teropodların beklenenden daha iyi yüzücüler olduğunu ortaya çıkardılar.
Mesela A B D'nin Utah eyaletinde bulunan iki yüz milyon yıllık bir fosil alanında küçük teropodların derin bir gölü yüzerek geçerken bıraktığı iki bin beş yüzden fazla iz bulundu. İspanya'nın La Rioja bölgesinde de yaklaşık yüz yirmi milyon yıl önce büyük bir teropodun sığ sularda yüzdüğüne dair fosiller keşfedildi. Şimdi iyi güzel anlatıyorsun da teropodlar çok farklı boylarda, kütlelerde olabilirler. Şimdi bundan dolayı ufakları yüzmüştür. Ama sen bana T-Rex'ten bahset, sen bana T-Rex'ten haber ver diyebilirsiniz. Açıkçası bugüne kadar hiç kimse bir T-Rex'in yüzme izlerini bulamadı. Paleontologlar bazı nadir tiranozor ayak izleri buldular ancak doğrudan yüzme kanıtını bulamadılar. Yine de University College London paleontoloğu Cassius Morrison bugün hayvanların çoğunun belirli suda yaşayan adaptasyonlar olmadan bile yüzebildiğini ve diğer yüzen teropodların fosil kanıtlarının büyük tiranozorların da yüzebileceğini gösterdiğini belirtiyor. Soru, bunu nasıl yaptıklarında. Bilim insanları yaklaşık on iki metre uzunluğunda dokuz ton ağırlığında olan T-Rex'in bu kadar ağır olmasına rağmen dokuz tonun bu büyük hayvan için nispeten hafif bir ağırlık olduğunu söylüyor. Bunun sebebi birçok tiranozor gibi solunum sisteminde dallanan ve dinozorun kemiklerine sığan karmaşık hava kesesi sistemi. Tıpkı günümüzdeki kuşlarda olduğu gibi açıkçası. Hava keseleri dinozorun gücünden ödün vermeden biraz daha hafif olmasını sağlıyor. Hayvanın daha verimli nefes almasını ve belki de suda biraz daha kolay yüzmesini sağlıyor. Araştırmalar dev kuyruğunun su içinde dümen gibi hareket ederek T-Rex'e yön vermesine yardımcı olabileceğini gösteriyor. Bakın arka arkaya aslında destekleyici birkaç tane hipotez söz konusu. Kolları çok küçük ve etkisiz olsa da güçlü arka bacakları sayesinde su içinde bir çeşit köpek yüzüşü yapabileceğini söylüyorlar. iki bin yirmi üç yılında Uruguay Üniversitesi'nden paleontolog Ernesto Blanco'nun yaptığı araştırmalar T-Rex'in karada avlandığı bazı hızlı avlara karşı su içinde daha başarılı olabileceğini öne sürüyor. Blanco'ya göre T-Rex derin sularda tam yüzme pozisyonunda değil, daha çok sığ sularda zemini iterek hareket edebiliyor olabilir. Yani dev dinozorumuz belki de kıyı şeridinde avlanmayı tercih ediyor olabilir. Şu an için bilim insanları T-Rex'in su kenarında avlandığını kesin olarak kanıtlayamıyorlar. Ancak eldeki ipuçları bu dev avcının suyu bir ulaşım aracı veya avlanma olarak kullanabileceğini gösteriyor. Diğer uzmanlar henüz T-Rex'in kıyı şeritlerinde avlanmayı ve beslenmeyi tercih ettiğine dair ikna olmadılar. Bu nedenle de ben onlara diğer araştırmacılar olarak hitap ediyorum, aramızda kalsın. Jurassic World Rebirth filminde belki biraz abartılı olsa da gerçek T-Rex'ler de zaman zaman suya girmiş olabilirler. Bu da onları hayatta kalmak için oldukça yetenekli ve adapte edilebilir canlılar yapıyor. Kaldı ki en büyük motivasyonu başka bir deyişle T-Rex'in gölü geçmesinin nedeninin öğle yemeğinin diğer tarafta olmuş olması olabilir diye düşünülüyor. Şimdi sana soruyorum. T-Rex'in su içinde avlanabilme fikri seni şaşırttı mı? Filmi izlediysen film hakkındaki yorumların varsa da yorumlar kısmına bekliyorum. Abi de en önemlisi T-Rex mi döver Spino mu? Bak bunu unutmadım. Kesinlikle cevabına yer ver. Her sabah saat sekizde güncel bilim haberlerini kaçırmamak için kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.